Kanalıma hoş geldiniz. Türkcell T altmış modeli buzzer nasıl değişiyor onu size paylaşacağım. Sesi az çıkıyorsa, videolarda sesi kısık çıkıyorsa ilk önce şu girişi temizlemeniz gerekiyor. Bazen tıkanıyor. Tıkandığı zaman da sesi az ya da kısık çıkabiliyor. Temizledikten sonra hala sorun devam ediyorsa cihazı söküp bakmanız gerekiyor. Yalnız cihazı sökmeden sipariş vermeyin. Çünkü bazen yerlerinde çıkıyor. Çıktığı zaman da elinizde malzemesi kalıyor. Boşu boşuna para vermiş oluyorsunuz. Bazen iadesi de almıyorlar. Bilginiz olsun. Cihazı sökmek için evvela sim kartla hafıza kartı aparatları çıkarmanız gerekiyor. O aparatları çıkarmak için kendi iğneleri kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim kısağa zarar vermiyor. Şöyle sim kart yuvasını çıkarıyoruz. Alttaki aparat ise hafıza kartı, bellek ya da S D kartı yuvası. Sadece bu iki yuva bağlantısı yapıyor. Başka herhangi bir cıvata bağlantısı yok. Cihazı sökmek için şöyle ince bir aparatla açmanız gerekiyor. Burada power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmi var. Elinizdeki aparat zarar verebilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Hani kaş yapan çalışırken göz çıkarmaya benzer. Dediğim gibi cihazı sökmeden sipariş vermeyin. Çünkü malzeme elinizde kalabilir. Bilginiz olsun. Hemen şu alttaki cıvataları açıyoruz. Toplam beş tane cıvatamız var. İzzet Bey, ben videoyu izledim ama bir şey anlamadım diyorsanız her zaman bilgi alabilirsiniz. Yalnız videoları izlemeden, kesinlikle araştırma yapmadan cihazı sökmeyiniz. Çünkü diyor ki İzzet Bey ben cihazı söktüm ama toplayamıyorum. Çünkü sökmesi kolay ama toplaması çok zor. Bilginiz olsun. Evet, dikkatli bir şekilde hemen şu siyah aparatı çıkarıyorum. Koruma aparatı. Şöyle. Acele etmiyoruz. Dikkatli bir şekilde söküyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi buzzer şu parça oluyor. Bazen bu sarı teller kopabiliyor, basık kalıyor ya da oksit tutuyor. Aynı zamanda hani böyle takıyoruz ya, sesi çıkmadığı zaman şarj soketini de yapabiliyor. Şu board'dan da yapabiliyor. Board'u değiştiriyorsunuz. Yan sanayi olunca bazen ses çıkmayabiliyor. Sadece bu parçayla alakalı değil. Buzzer bu parça oluyor. Bu parça oluyor. Sadece bundan yapmıyor. Bazen bu karttan da yapıyor. Bilginiz olsun. Hemen deneyelim. Aslında cihaza takılmayın. Cihaz eğitim cihazı olduğu için bir cihaz üzerinde defalarca video çekimi yapıyoruz. Yani şöyle gördüğünüz gibi. Bununla beraber satılmıyor. Sadece böyle satılıyor. Bilginiz olsun. Hemen takıyorum yerine. Takarken mıknatıs özelliği olduğu için bazen cıvatalar yapışıyor. Şöyle. Cıvata yapıştığı zaman hem ekran hem soketiniz zarar görebilir. Dikkat etmeniz gerekir. Kapağı takarken dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen yanları keskin olduğu için filmlere zarar veriyor. Power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmle zarar verebiliyor. Şöyle dikkat ediyoruz. Dikkatli bir şekilde. Şöyle esnekliği kontrol edin. Sim kartı aparatı taktım ilk önce. Şimdi de hafıza kartı takıyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.